Baskın korkusu. Ters şeride giren Mercedes araç su tankerinin altında kaldı deniyor. Alkol yolunu şaşırttı başlığı yine Kıbrıs'ın birinci sayfasında. UBP Lefkoşa Belediye Başkanı adayı Hasan Sertoğlu ile arkadaşlarının girişimleri sonucunda Lefkoşa Mezarlığı'nın bir kısmı dün temizlendi denilmiş. Yolda yürüyen 10 yaşındaki kız çocuğunu durdurarak ahlaksız konuşmalar yapan Fecir Açıkel tutuklandıktan sonra herkesten özür diledi deniliyor. Bir eşeklik yaptım başlığı kullanılmış sayın seyirciler.
Lan Cem! Cem! Lan Hüseyin! Lan Cem! Lan yılan bakalım! Lan sabah sabah ne iş var burada?
Çağlar. Tamam baba geç.